They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün chou oynayacağım. <laughs> Yanımda Efe ve Süleyman var. Trio'dayız. Ranked maçtayız. Güzel bir video olur umarım. Hoş geldiniz siz de. Evet, geldik. Karşımda Yuzong var. İlk levelde döver bizi vallahi. Vallahi bir şey diyeyim mi?
Az safe oyna ya.
İyi döver ha, geçirir. İlk iki levelde döver.
Oo buff almış ha.
Yok.
Buff almış evet.
He vallahi. Ama ejderken artık vurmuyor. Ne oluyor lan dışarıdan kavşaktan geçerken adamlar şarkı açıyor ya. Bazen bölünüyor videom. Adamın redi boş. Da. Gel, ya ama gelecek değil mi? Akdeniz aşağıda olsaydı red oynardık da. Şansımıza.
Şeyim var, taşım var.
Bu arada bunu çekerse. La oğlum niye hemen gösterdin? Franco çekecekti ya. Çek.
Çek şunu o zaman. Şunu çek lan.
Çek fırı. La çek şunu. Ay ağzına Franco. La Süleyman.
Allah Allah. Bizi Franco gördü.
Süleyman niye aşağıda ya? Süleyman salmış onu ya.
Oğlum adam red alıyor.
Red alıyor, biz gitmişiz şey yapıyoruz yani. Gayet normal oraya vermemiz. İyi oyundu mu? Bak. Bak şimdi moda gireceğim.
Bugün başlıyoruz şimdi. Oo tamam, Süleyman kill aldı.
<laughs> Silo aldı ya. Silo'nun linki güzel.
Süleyman siftah açtıysa Süleyman tamam.
<laughs> Evet, adamın Angela'sı burada. Acaba sevgililer mi?
Lan git ya.
Galiba Angela ile şey sevgili.
Oğlum adam.
Yuzong sevgili.
Ay ana abo.
Şey
Kardeşim Yuzong burada.
kanka Harley burada sonuçta.
Sen ne yapıyorsun burada?
Harley burada.
Ne yapayım?
Angela da burada oğlum ne?
<laughs> Senin lane'indeki adam burada.
Kanka bana ne benim lane'imden? Süleyman benim sayemde kill aldın, öldün. Yeterli.
Lan Süleyman şuraya geleydin. Kill ver.
Şunu kesemem ya. Ultim yok. Kaplumbağa kaplumbağa seri.
Gele.
Seri seri kaplumbağa dön, kaplumbağa dön.
Oğlum. Daha dört olmadım.
Bir şey olmaz, gel keseriz bunu. Daha kaplumbağayı niye saldırın? Lan delileri.
Ultim açıldı da mana yok. Koru beni.
Kanka ben seni nasıl koruyayım? Süleyman attım kafana.
Abi
Süleyman. Angela.
alırsın onu, alırsın onu.
Lan Süleyman. Tamam. Süleyman. Tamam, fisk attı. <laughs>
Emre.
<laughs> Efendim. Kanka Süleyman için ya. Kill alsın. Ya Chu'yu da işte.
Süleyman senin
He.
Bir ona. Bir ona. Süleyman senin elin mi yavaş?
Süleyman ölmüş ya. Lan onu kesin la. He. Benim hasarım yetmiyor ilk levelden ya.
Ya
Çıldıracağım ha. Ya ben de niye kalıyor ki kule ya? En çok hasarı ben vuruyorum.
Aba aba canıma bak. Aba Ender. Aa niye öldün ya?
Efendim. Kanka öldün valla. Bilmiyorum. Neyse eskiden eskiden ölmek mi vardı be kardeş?
Sülo onun ultisi yok Sülo.
Vardı.
Eskiden ölünmüyordu kardeş.
Vardı herhalde.
<laughs> Dur ben şu bir aşağı gideyim ya.
<laughs>
Aşağıda free kill var.
Kanka yukarıda da vardı. Gelmiyorsunuz ki Yuzongu.
Oğlum aşağı gidin lan.
Kanka Franco çok iyi bu arada. Adam 3'te 3 yaptı.
Oğlum,
Ha, oto atsa 3'te 3 yapamaz ha bak ciddiyim.
oynuyor.
Evet kaplumbağa bak adam ne güzel atıyor işte. Pençesi yok.
Dur ya. Ya adam işaret atmasına yer şey demiyor.
<laughs> Kanka olur öyle şeyler.
Aha aha.
Dur ben de artık bir... Ne oluyor lan?
Kardeş sal beni.
Bu Yuzong önünü görmüyor. Ya kanka git buradan ya.
Sülo. Sülo Harley'in ultisi yok haberin olsun.
Gelmiş gelmiş bu da ultiyle kafamı uçuyor uçak gibi. Kanka kof olmadığı sürece olmaz gusion.
Yok. Yok oynayamıyorum.
Kof kofsuz olmaz kanka. Sen sanki kofla <laughs> söyleyemiyorsun. Süleyman kesersin onu. Change var bu arada çarpını at.
Oğlum bunlarda kaç tane flash var? Bak hayır. Kanka ben hiç hiç oraya giremem ya.
Oğlum ben Angela'yı attım. Beatrix'i siz kesersiniz diye Angela'yı attım lan. Hatta elle seçtim attım.
Kanki kes.
Sen niye kaçtın? O bu ne yapıyor lan?
Kanki kesemiyoruz.
Ha?
Ultim.
<laughs> Kanka keseriz de.
Ultim yok şu an.
Süleyman keseriz bu arada bunu. Dur dur dur.
Bana niye oradan asist yazmamış ya?
Süleyman buna vur. Benim hasarım yok.
Dur ya.
Kanka benim hasarım yok. Niye hasarım yok kanka benim ya? La, kanka yeri denizim bitti şu anda vurmam lazım.
Ya niye çıkmışsın ki oğlum?
Allah Allah.
Belki yeni bir
Ama şimdi avcı darbesi de bitecek. Ne zaman vuracak bu çar?
Ya <laughs> çekemiyorum adamı ya.
<laughs> Son item, <laughs> son itemde mi vuruyor? Ne var ondan normalcisi? Harley. Harley'i de tekleriz herhalde ya. Değil mi değil mi? Tekleriz.
Oğlum benim manam çok gidiyor. Ender girme oraya Ender. Ender.
Kanka ben topal olmuşum topal.
Ender tehlikeli sulardayız ya Ender.
Topal olmuşum topal bilmiyorum.
Oo iyi.
Kanka son anda vurdum.
İyi.
Da Süleyman ölüyor.
Ulti yeni mi geldi?
Yok vardı ulti niye atmadım bilmiyorum. Ha seni kestim. Bilerek öyle yaptım ki şapkasını kullansın. Şimdi onu fiskeyle keseyim. Hepsi taktik bunların var ya.
Yok girmem oraya.
Aslında fırtınadan aynen fırtına yapalım. Kritiğimiz çıksın biraz. Şu halde bir daha gösteririm ya yok.
Nerede oğlum Harley? Kesek.
Bilmiyorum da Süleyman 9 kili varmış ha. Süleyman oynuyor ya.
Gir oraya gir oraya.
Sonunda ya. Bir tane kill aldık. Efe. Ne yapıyorsun Efe? Lan adam hepinizi kesecek lan.
Oy var ya. Yenilenmeyi basmasam öldürdüm.
Ölürdün kanka valla.
Allah iyi iyi. Ya, iyi.
La Franco nereye atıyorsun ya? <laughs>
Hangi ok Franco beni kör etti ya. Allah için ya. Yarım saattir ota atıyor ya.
Adam çok iyi ya. İdo İdolüm olacak bu adam benim.
Beni deli etti adam.
Baksana nasıl çekti.
Aha çekti lan.
Of. Yarıcan ulti vurdum adama. Demek fırtına çıkmamız lazımmış.
Nasıl bileceğiz? Bu ne yapıyor? Abo.
Abo abo beni tutun. Yine kaçtım lan. Şimdi bak burada hayvan gibi bir pusu yapacağız.
Abo oğlum orada siz öldünüz ya.
Efe, Efe tehlikeli sularda, tehlikeli sularda izliyorsun.
Alamıyorum, alamıyorum. Kardeş. <laughs> Paslanmışız.
Bu ne yapıyor? La senin açan. O ne lan hasarıma bak.
Gel.
La gel gel hasarım hayvan gibi hasarım var. Arkadaşlar fırtına çıkın şu ya. <laughs> İyi vuruyor, iyi vuruyor.
Gidiyorsun. Sikim olaydı.
Skill'in olmaz işte. O kaçırmayı sadece ben görürüm.
Kardeşim ben niye senden alamıyorum ki ya? Ha, ona çalacağım ona.
Benden kimse çalamaz. Lan oğlum adam fiske attı fiske.
Çok güzel oynadım.
Fiske attı adam o yüzden çaldın. <laughs> Hayır adam fiske attı o yüzden oynadım.
Çok güzel oynadım.
Harley'in smite'ı çok tehlikeli. Abo öldüm mü? Yok ya ölmem herhalde.
Allah alıştım ama.
Ben kaçtım.
Filo zorlama filo.
Dur kardeşim ben vuracağım.
Hadi bak inanıyorum.
Bu halle ne yapıyor ya? Bilo halle oynayak mı? Nerede o halle? Gitmiş.
Kanka Allah'ını seven yardım etsin.
Aa, kanka biz oraya giremeyik valla.
Ben kaçarım ki buradan.
Gel bana gel. Aha.
Kanka les kill alsın diye girdim aslında, sen bilmiyorsun.
Ha. Leşin hakları var. Aha tuttu lan.
O değil lan, çekti lan.
40 yılın başı bir tane tutuyor ha.
Vallahi tuttu adam, oynuyor işte oyunu ne güzel. <laughs> Dur şimdi umutsuzluk de aslında kritik mi çıksam umutsuzluk yerine acaba ne olur? Kötü oldu bu. Lord'a başla Süleyman. Ay Lord'u salın dedim de Lord'u alın aslında o.
Geliyorum.
Tamam rahat rahat alabiliriz artık. Tamam Franco varken giremez. Franco varken giremez. Oğlum bu Yuzok çok komik la.
Yedim.
<laughs> Kanka adam içimizde taş atıyor. Sonra üçüncü skill'i başka yöne atıyor. Öldüremiyor da. <laughs> Çok iyi. Of Sülo'ya bak. Freestyle XX Fast Hand Link Pro Player'a. Bak bu hafta toparladık var ya, artık her gün video. İyi izle.
Hafta olmuş ya.
Ya beni salın.
Kardeşim kili sal ya.
Beni bir salın ya. Kanka Franco çeker mi? Ne oluyor? Neyse dur ben karış.
Beni bırak.
Beni bir sal ya.
<laughs> Ya iyi. Ender iyi çalıyorsun ha.
Kanka iyi çalıyorum. Vallahi güzel çalıyorum. Ne kanka gördüm vuruyorum, ne yapayım? Bekleyeyim mi adamları?
5-4-6 gidiyorum oğlum ben.
Baksana kanka tek yiyor. Ben ne yapayım adama?
Elimiz alışır ya.
Alışır alışır. Ben bitiririm ki oyunu.
Bitir bak.
Bitirdim vallahi. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizin de elinize sağlık. Görüşürüz. Hoşça kalın. MVP de almışız daha. Neyse, görüşürüz.